Efendim herkese yeniden merhaba. Dışişleri Bakanlığı Bakan Yardımcısı Burak Akçapar. Yeni atandı biliyorsunuz. 1-1,5 ay oldu. En önemli görevlerinden biri için Moskova'ya gidiyor. 15-16 Mart 2023 günleri arasında Moskova'da dörtlü bir toplantı var. Burak Akçabay bu toplantıda Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı ve aynı zamanda Suriye Özel Temsilcisi Mihail Bogdanov, Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Ayman Susan ve İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Asgar Hacı ile dörtlü bir masada buluşup Türkiye-Suriye ilişkilerinin geleceğini ele alacak. Daha doğrusu Türkiye-Suriye ilişkilerinin geleceğinin tam olarak adlandırılacağı muhtemel bir Türk ve Suriye Dışişleri Bakanları toplantısının teknik hazırlıklarını yapacak. Fakat Türkiye aynı zamanda bu bakanların, Dışişleri Bakanlarının her iki devleti de bağlayıcı olması beklenen bir süreç için buluşmalarından önce bir kez daha Savunma Bakanı Hulusi Akar ile Suriyeli mevkidaşının bir araya gelmesini daha doğru olacağını ifade ediyor. Biliyorsunuz 28 Aralık 2022'de sürpriz bir biçimde Suriye Savunma Bakanı ile Hulusi Akar, Sergey Şoygu'nun arabuluculuğunda Moskova'da bir araya gelmişti ve her iki tarafında istihbarat şefleri o toplantıya katılmıştı. Yani şöyle bir şey istiyor Ankara. Benim Dışişleri Bakanımın Suriye Dışişleri Bakanı ile buluşması bir sürecin resmileşmesidir. O resmileşmeden önce ben bir kez daha istihbaratçılarla savunmacıların bir araya gelmesini tercih ediyorum diyor. Bu normal bir şey. Keşke olmasa bunların hiçbiri. Biz kendi başımıza yürüsek. Fakat anladığım kadarıyla Amerikan kaynaklarını çok okudum hafta sonunda. Türkiye Cumhuriyeti'nin enteresan bir şey, Suriye'ye dönük dördüncü harekatını hep ben yorumlarımda da ağırlıklı olarak Amerika'yı öne çıkararak konuşuyordum. Hani PKK'nın koruyucusu olduğu için şey değil ama askeri teknik açıdan önleyen Rusya olmuş.
Yani girersen çok kayıp verebileceğin bir yaklaşımla gelmişler bize ve Türkiye'de bu kadar büyük bir riski hele hele seçimden önce bir hükümet olarak almamayı tercih etmiş. Ama yani dördüncü harekatımızın işte 3 tane yaptık biliyorsunuz 2016'dan bu yana. Dördüncü harekatımızı bunlar engellerken Ruslar askeri teknik açıdan bunu getirmişler zaten gündeme. Yani en iyisi siz oturun İran'la şunla bununla anlaşın, biz de bu arada zor durumda kalmaktan kurtulalım demişler. Geçelim. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla ve hep tahmin ettiğim kadarıyla öyle de söyleyeyim. Türkiye'nin Rusya ve İran'la, Suriye burada bir çerez. Rusya ve İran'la Suriye zemininde artan hareketliliği, mutabakat arayışları, yer yer mutabakat oluşturmaları Amerika Birleşik Devletleri'ni diplomatik açıdan değil, askeri açıdan harekete geçirmiş durumda. Biliyorsunuz 4 Mart günü beklenmedik bir olay yaşadık. Uzun uzun anlattım. General Mark Milley, Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı geldi ve orada incelemelerde bulundu. Haseke'de ve Kuzeydoğu Suriye'de. Kendi ifadelerine göre orada hiçbir teröristle görüşmemiş. Yani onlar terörist demiyorlar gerçi YPG'ye ve SDG, Suriye Demokratik Güçlerine. Fakat onlarla da görüşmediğini ileri söylüyor. Tamam, küllahımızı anlatsın ama 2 gündür bir başka adam var orada. Yani Mark Milley gitti. Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı General Michael Eric Kurilla geldi. Michael Eric Kurilla'nın Mark Milley gibi kaçak göçek bir hali yok. Kendi ifade ediyor. Ben Suriye Demokratik Güçleriyle görüşüyorum diye. Kendi Twitter hesabından. Yani Türkiye'nin gözüne parmak sokuyorlar. Burada başka bir hikaye dönüyor. Bunu jeopolitik bir düşünceyle takip etmemiz lazım. Burada başka bir jeopolitik dönüşüm var. Türkiye'nin seçimlerini de ilgilendirecek bir jeopolitik. Çünkü o kadar rahatlar ki, bakın CENTCOM yazılı açıklaması. Birleşik Devletler Merkez Komutanlığı Komutanı General Michael Eric Kurilla, Amerikan askerleriyle buluşma ve IŞİD'i yenilgiye uğratmak için sürdürülen mücadelede kritik önemde olan müttefiklerimizi ziyaret etmek için Kuzeydoğu Suriye'ye gitti. Müttefik kim? PKK, YPG. Bu kadar net. 11 ayda 6. ziyareti. Her 2 ayda bir geliyor adam.
IŞİD'e karşı yürütülen mücadelede ortağımız halen harekatlarını sürdüren SDG'yi ziyaret etti diyor. SDG Suriye Demokratik Güçleri. Kim? Mazlum. O. Zaten Amerikan üssünün içinde yaşıyor adam Haseki'de yani. Adam Amerikan üssüne indiğinde onunla buluşuyor zaten. Mark Milley buluşmadı. Aynı üsse iniyorlar. Şimdi Kurilla neler yapmış? Önce Roj kampına gitmiş. 2500 kişi var orada. %96'sı kadın ve çocuk. Babaları IŞİD adamları ya ölmüş veya hepsi hapiste. Yani orada öyle bir kepazelik var. Roj kampı diye bir kepazelik var. Güya Birleşmiş Milletler bakıyor onlara ama geç. Bu durum çok vahim. Oradaki çocuklar öldü ölecek falan ya. O vaziyette kamplardaki çocukların yaşları %80'i 12 yaşın altında. Ya adamlar hem savaşmış hem üremişler ya. Şimdi hapiste olan IŞİD'lilerden bahsediyorum. Ve bu kadınları ve bu çocukları o adamların devletleri geri almıyor. Yani 15 ülkeden gelmiş bu IŞİD'liler zamanında. O devletler diyor ki benim istikrarım bozulur, ben bunları almayayım, ben bunlarla uğraşamam diyor. Orada öyle 10 bin kişilik bir cezaevi, 2500 bir yanda, 40 bin bir yanda El Hol kampı var. El Hol kampı sanki çok mu felaket bir durum. Bunları ziyaret ediyor Amerikan komutanı. Buralara çözüm arıyor. Burada bir hikaye var. Bu hikayeyi bulmaya çalışacağız tabii. Ama benim gördüğüm kadarıyla genel bir hikaye var. Bütün bir Orta Doğu'nun Kürt cephesini açma gibi bir hikaye var. Niye? Mesela Irak'ın kuzeyindeki Kürt otonom yönetiminde de işler yolunda gitmiyor Amerika Birleşik Devletleri açısından. Kürdistan Yurtsever Birliği, Talabani'nin adamlarıyla Barzani'nin Kürdistan Demokrat Partisi böyle geçinemiyorlar ve birbirlerine girmiş vaziyetteler. Peki olabilir. Bunlar zaten 50 yıldır geçinemiyorlar. Farklı. Biri Selahattin'de, biri Erbil'de, öbürü Halepçe'yi kontrol ediyor. Burası Duhok'u yani Barzani kontrol ediyor. Yani esasında bir yönetim gözüküyor orada, Kürt yönetimi, ama ikiye bölünmüş fiilen. Peki bu ikiye bölünmüşlük kime dokunmuş? Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil'deki başkonsolosu Zehra Bel diyor ki tüm Kürt partilerin aralarındaki sert çelişkiyi sonlandırıp bölgenin bir seçime gitmesi ve gelir kaynaklarının adil dağıtımı için anlaşmaya varması gerekir diyor. Gerekir.
Must yani. Fiil etkin yani şey olarak. Böyle bir durum. Yani anladığım kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri sadece Suriye'nin kuzeydoğusundaki terör gruplarını değil, Barzani'nin ağırlıklı olarak yönetimindeki Irak'ın kuzeyini ve belki de İran'ın Kürt bölgesini birleştiren veya aynı çatı altında değerlendiren bir stratejiye yöneliyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da 900 askerle bir şey yapamaz. Ama buralarda oluşturduğu parça parça güçlerin birleşmesiyle bir ordu oluşturup birileriyle çatışabilir. Birileriyle çatışabilir. Bu Türkiye değil, merak etmeyin. Birileri de değil. O kadar aptal değiller yani şey. Ama büyük bir olasılıkla İran zemininde vahim olaylar yaşayacağız yakın bir gelecekte. Yani İsrail ve Amerika ittifakını ve işte o dönemde Irak ve Suriye hattında İran varlığını söküp atacak veya en azından bir bölgeyi temizleyecek bir çatışma zinciriyle karşılaşabiliriz. O yüzden ben Çavuşoğlu'nu habire ya emin misiniz deyip duruyorum ve o yüzden anladığım kadarıyla Ankara'da ya şu Çavuşoğlu'ndan önce şu savunma bakanları bir daha toplansın diyor. Çünkü Suriye konusunda Moskova ve İran'a çok fazla angajı olmuş olan Türkiye, NATO ittifakı bünyesinde çok kolay köşeye sıkıştırılabilecek bir Türkiye konumuna gelir. Dikkatli olmak lazım. Burada bir satranç oynuyoruz. Bu bir jeopolitik satranç. Ve bu jeopolitik satrancın bir yerinde durmamız lazım. Enteresan bir durum. Tabii ki Türkiye'nin paralel ihracat diye adlandırılan veya ithalat diye adlandırılan Avrupa Birliği'nden gelen kritik malların Türkiye üzerinden Rusya'ya reeksportu operasyonunu geçen hafta şak diye durdurması enteresan. Enteresan. Birdenbire durdurdu Türkiye. Bunu bir, Amerika'dan ve Avrupa'dan gelen çok sert baskılar var. Anlattım sizlere. Onun bir belası gelmesin, ekonomimiz kırılmasın diye yapmış olabiliriz. İki, Suriye'de habire başkasına yontan bir Rus yönetimine, ya arkadaş sen habire oralara buralara bu işleri yontuyorsun ama esas muhatabın benim demek için yapmış olabiliriz. Bunların hepsi önemli jeopolitik danslar. Paris'te son tango gibi. Dağılıyor ortalık. Bakacağız. Hoşça kalın.